Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle saklambaç vlog yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte vlog çekiyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün köyümüzden size saklambaç vlog çekeceğiz. Köye geldik. Ee, biraz yol yorgunluğu var tabii ki. Ee, bakalım şimdi sizlerle kızlar e, nasıl bir videomuz olacak? Heyecanlı mı olacak? Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Şu anda merak ediyorum. Ekin'in keyfi çok yerinde. Çünkü e, kuzenler buluştular burada. E, bayağı bir özlemleri artmıştı. Görüşemiyorlardı. Burada buluştular hep beraber. Evet arkadaşlar, şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kim kazanırsa o saymaya başlayacak. Bu arada Lalin de videoya giriyor. Ee, kızları sinek sandı, hepsini öldürmek istiyor. Evet arkadaşlar, birazdan sizlerleyiz. Evet kızlar, hadi bakalım başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Siz ikiniz yapıyorsunuz.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ekin kazandı galiba, değil mi?
Evet.
Ekin kazandı.
Elif.
O zaman şimdi ee, kim sayacak?
Elif.
Elif mi sayıyor? Hadi bakalım Elif, seni sahneye alalım. Kaça kadar sayıyorsunuz? Şimdi onu belirlediniz mi?
Yirmi, elli.
yirmiye kadar mı sayıyorsunuz?
Yirmi. Çok az yirmi. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Evet. Elif saymaya başladı. Kızlar da saklanmaya başladı.
Önüm, arkam, sağım, solum, soba, saklanma, ebe, sobe, beş.
Evet, şimdi Ekin'i bulmaya gideceğiz. Bakalım Ekin nerelerde?
Evet, burada belli.
Aa, Beren çıktı.
Evet. İlk önce Ekin'i gördüm.
Umurumda bile değil, baktı.
Ama kafan oradan gözüküyordu böyle.
Oynamıyorum.
Neden?
Baktı çünkü.
Bakmadı
Hayır,
Ama anne
Ekin.
bakmadı.
kafası,
Ben arkasındaydım,
Ekin bakmadı.
kafası böyleydi.
bakmadı.
Çıkmıştı oradan.
Hayır, kimse bakmadı.
Evet, Ekin bakmadı.
Ben arkasında bekliyordum.
Kafası, kafası çıkmıştı oradan.
Evet.
Şimdi kim sayıyor?
Değil mi anne? Kafası oradan çıkmıştı ondan sonra. Hadi.
Şimdi kim sayıyor? Kim şey oldu? Ee, ebelendin, sen ebelendin.
Ekin, ilk Ekin'i gördüm, Ekin sayıyor.
Ebelendiğin için Ekin sen sayacaksın.
Ya hiç saymaktan hoşlanmıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Evet arkadaşlar, ben Ekin'e bakıyorum.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Sen niye ağlıyorsun?
elli, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli sekiz, elli dokuz,
Ağlama. Oo. altmış. Tamam, çok fazla saydın.
altmış, altmış bir, altmış iki, altmış dört, altmış dört, altmış beş, altmış altı. Önüm arkam saklamban sobe!
Tamam, şimdi bakalım neredeler. Lalin gel bulalım. Gel. Acaba neredeler?
Sobe!
Oo, so oh, sobelendi.
Sobe, sobe.
Evet, orası değil diyecektim.
Ya çek. Ben hiçbir şey görmedim.
Beren yok. Beren nerelerde acaba?
Beren'in ben en son şu odaya girdiğini gördüm.
Beren nerelerde? Beren buraya girmedi. Beren burada yok.
Bedi.
Lelin, Beren nerede? Beren nerede acaba? Buralarda da yok görünürde. Beren, elma dersek çık, armut dersek çıkma.
Beren, neredesin?
Kapının arkasında da yok. Beren acaba burada mı? Maalesef burada da yok.
Şu odaya baksana ki.
Beren kapının arkasında da yok. Beren acaba nerede?
Yok.
Yok mu?
Anne gel gel.
Bir arkadaşımız daha geldi arkadaşlar. Nasılsın hayatım? Hadi sen de katıl bize.
Hadi Beren'i bul bana, Beren'i.
Beren nerede? Beren, elma dersek çık, armut dersek çıkma.
Bak şu odaya da bakın. Güllü.
Burada da yok. Beren. Gel bakalım Beren'i bulalım. Beren. Elma dersek çık, armut dersek çıkma.
Selamun aleyküm. <laughs>
Yakalandı Beren.
Güllü de geldi.
Beren yakalandı.
Sobe.
Beren yakalandı.
Ben sobeledim. Beren şimdi soyuyor.
Şimdi Beren sen sayıyorsun.
Güllü de saklanacak.
Tamam.
Güllü de saklanacak tabii.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Hadi kızlar.
Hadi.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağ, solum, saklanmaya ebedi.
Evet. Kızlar neredeler? Kızlar, elma dersek çıkın, armut dersek çıkmayın. Kızlar.
Güllü'yü buldum.
Sobe! Sobe!
Elif çıktı sobelendi.
Hayır ben ben ebeledim.
Güllü ebe.
Güllü de çıktı. Aa, Ekin de yakalandı.
Ekin ebe.
<laughs>
Sen mi oldun?
Arkadaşlar yeni geldiğimiz için birazcık ortalık dağınık.
Güllü dedi.
Sen de mi oynuyorsun?
Görüntüler için kusura bakmayın.
Bak burada salıncak var.
Güllü. Bunun altına saklama, fare var.
Yemin et.
Hayır, tabii ki de fare yok canım. Şaka yapıyorlar.
Vardı ama akşam.
Hayır, hayır, fare falan yok evde.
Ama o gitti.
Evet.
Gerçekten yok şimdi. Evet kızlar, ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz?
Ee, ilk Beren Güllü gördüğü için Güllü sayıyor.
Güllü sıra sende, o zaman sen sayacaksın.
Son artık sıralamamızı biliyoruz.
Kızlar saklanın.
Ben, Beren, sonra da yok ben, Ekin, Gül.
Ekin. Be, sen Ekin, Beren, Güllü.
Böyle artık sıralama böyle.
Tamam. Hadi bakalım.
Lalin'de de bir, iki, üç sayma.
Şimdi kaçta karar kılmışsınız? yirmi idi değil mi?
yirmi.
Evet.
yirmiye kadar sayıyorsunuz.
yirmiye kadar sayıyorsun.
Kızlar başlayın saklanmaya. Ben şimdi Güllü'nün arkasındayım. Bakalım sağa sola bakıyorum. Oraya gitmek yok demiştik. Oraya gitmek yok.
Ama Güllü bakıyor.
Kural. Güllü bakmıyorsun. Kapat şimdi.
Bir, iki, üç.
Yavaş yavaş. Hayır, oraya da yok.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Saklamayan ebedir.
Ebe.
Ekin yakalandın. Çok kötü yakalandın.
Ekin ebe. Ebe.
E- Ekin çok kötü yakalandı. Elif nerede? Kapının arkasında mı?
Yok değil.
Ah! <laughs> Yeni saklambaç köşemiz.
Kafa.
Evet, kafamı dörtseydim çıkabilirsin.
Buraya hayır baktığımda girdim.
Anneciğim.
Sen, sen ebesin. Ek, Ekin ebe.
Anneciğim. Hadi sen de ebe yap. Ebe yap. Ebe yap.
Yo Ekin ebe, ben onu ebeledim vallahi diyorum.
Ama sıralamaya bak. Nasıl girmiştim oraya?
Çok güzel girmişsin.
<laughs> Kafamı da.
Çok güzel saklanmışsın.
Üç,
Benim benim.
Şimdi sıra kimde? Elif. Elif'te sıra. Elif'te. Ekin, Elif'te sıra.
Benden sonra çok merak ettim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Yavaş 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 yavaş. Çabuk. Yavaş.
Önüm arkam sağım solum soba saklama nebe sobe.
yirmi birazcık kısa oluyor gibi. Şunu otuza kadar uzatalım ya.
Hayır. Ebe!
O birazcık e, çok şey oldu. Sobanın içine saklanan kim ben merak ettim şu anda. Kızım. Ne yapıyorsun aşkım?
Ebe! Ebeledim seni günler.
Ne yapıyorsun aşkım sen burada?
Sen ebesi miydin? Sen ebeledin mi?
Evet. Sen burada uyuyor musun? Ne yapıyorsun aşkım?
Oldu.
Uyudun mu anneciğim sen? Ay Allah'ım.
Oo, Ekin güzel.
Evet kızlar, ne yapıyoruz?
Ama bir dakika.
Ekin güzel.
Neredeydin ebe?
Biraz saklandım oraya.
Ben ebeyim değil mi? Ya ben değilim.
Aşağı inmiş.
Ekin.
Hayır, aşağı inmedim.
Ekin ebesi.
Hayır.
Aşağı in.
Yo, ben sobeledim Elif'e.
Ama yok.
Hayır, sıra sıra gidiyoruz ya.
Sıra sıra sıramızı öğrendik.
Ekin aşağı inmedi, hayır.
Senden sonra Beren, Beren'den sonra Güllü. Böyle.
Bir.
Tamam yavaş, bir dakika.
otuza kadar sayıyoruz. yirmi çok kısa kalıyor. Kimse doğru düzgün saklanamıyor. Güzel yerler bulun kendinize kızlar saklanmak için. Ben başla deyince başlıyorsunuz.
Güllü'ye bir yer gösterebilir miyim?
Hayır, sen Güllü'nün nereye gireceğine karışamazsın. Çünkü sen burada sayıyorsun. Sen sobecisin. Olmaz.
Bir, iki,
Bir dakika, ben başla demedim.
Bir dakika gel orada.
Kızlar tamam mısınız?
Evet.
Tamamız. Bir şey diyeceğim, arkada aynı yerlere saklanmak yok.
Bir, iki, üç.
Aynı yerlere saklanan iki kişi ebe olur.
Ee, herkes istediğini istediği yere saklanır.
Öyle bir kural var.
Bulması daha kolay olur. Başlıyoruz kızlar. Bir, iki, üç. Yavaş sayıyorsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yüz. Önüm, arkam, sağ, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi beş.
on dokuzdan sonra yirmi gelir.
Önüm, arkam, saklan, saklan.
Acaba. Güllü nerede aşkım? Güllü nerede? Nereye saklandı? Güllü nerede acaba? Burada minik bir fare buldum.
Hayır, hayır.
Güllü nerede? Kapının arkasına bakın.
Ama anne baktı ya.
Kapının arkasına bakın. Kapı.
Gülle.
Gördün mü?
Anne baktı.
Eyvah! Nereye baktı?
Bak biz oraya girmiştik.
Bakmadı.
Baktı anne ya.
Hayır, bakmadı ya.
Baktı anne.
Kim baktı?
Ekin mi baktı?
Baktı tabii.
Hayır.
Tamam, bir şey olmaz.
Oldu. Ondan mı? Neyse bir daha saklayayım.
Sen de bayma. Sen koşu
Ben
Bayma, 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 bayma.
sesi duyduğun için ben baktım.
Şimdi ben sayıyorum.
Kızlar, kızlar, kızlar.
Sayıyorum. Bir.
Bir dakika durun, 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 durun. Bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin.
Hadi buraya değil. Buraya.
Ne konuşuyorsunuz? Fısır fısır. Yakaladım sizi. Ne yapacağız? Eyvah. Eyvah, gene konuşuyorlar fısır fısır.
Sayıyorum.
Ne konuşuyorsunuz fısır fısır?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi
Ne konuşuyorsunuz kızlar?
Lili.
altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi
Ok, abla.
Yok, gel buradalar, gel bakalım.
dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağ, sol saklanma. Ebedir.
Neredeler acaba?
Evet.
Aa, çıktı.
Söyle bakacağım. Bakayım bakayım.
Ben burası.
Neredeler?
Bakayım.
Arkadaşlar elektrikler de kesik.
Ben de arıyorum.
Elif ve Güllü ebe.
Buldun mu?
Buradalar.
İkisi de orada. Ebe.
Sobelendiler.
Ama Lali'nin yüzünden. Ya hep birisi.
Lelin değil, Güllü'nün.
Şimdi kim sayıyor? Güllü de sıra galiba.
Hı hı.
Evet.
Evet Güllü. Başlıyorsun.
Sen saymaya başla, otuza kadar sayıyoruz şimdi. Yavaş yavaş.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Kızlar gittiler, acaba nereye gittiler?
Anne kızım.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi otuz.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, burada bir şey var. Sakın çıkma oradan, bekle tamam mı? Bekle.
Saklanmayı
Evet arkadaşlar. Evet, birini yakaladım şimdi. Acaba öbürküler nerede? Görünürde kimse yok.
Abla.
Sen sakın oradan çıkma tamam mı? Sakın çıkma. Kim var burada? Burada Lelin var. O Lelin var burada. Burada kimse yok.
Sen
Güllü bahçeye indiler. Güllü. <clears throat>
Beren'in terlikleri burada.
Bahçeye indiler, bahçeye. Benden duymuş olma sakın. Lelin saklan anneciğim, saklan. Saklan anneciğim. Saklan. Evet.
Anne buldum.
Annem annem canım annem de geliyor. Saklan kızım. Anneciğim nereden geliyorsun?
Bahriye abla falan şurada ottuk balık.
İyi yaptınız. Eyvah kızlar, yakalandınız mı?
Evet. Evet yakalandılar.
Eyvah. Elif yok.
Ebe ebe.
Güllü Elif yok. Kaçaklar geliyor. Birinci kaçak geliyor.
İki, ikisini de beledim.
Sen ayakkabıyla gel.
Ekin'le Beren'i ebeledin ama Elif yok. Elif'i görmedim de ben. Evet Berencim, sen de geliyorsun.
Elif nerede?
Lalin, sakın çıkma oradan tamam mı bebeğim? El salla bakayım. Bebeğim el sallar mısın? El salla anneciğim. Ama ben görmüyorum senin elini. Lalin, Lalin el sallar mısın anneciğim? Lalin. El salla anneciğim. Şş, sessiz ol de. El salla. El salla. Hadi. Eyvah geliyorlar kızlar. Saklan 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 saklan.
Evet, evet.
Evet, Elif kazandı. Arkadaşlar.
Ay dışarıda değilim
Avludaydım,
Güllü
söyledim.
avludaydım.
nerede?
Odunların oradaydım. Gerizekalı odunların orada.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Kanala like atmayı ve abone olmayı.
olmayı, tın tın yapmayı unutmayın.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.